Perşembenin feneri de iki defa dönelim.
Güzel mi oldu? Hangi bölüme geldin? Peki çevre güzel değil mi? Ordu güzel.
Güzel oldu bu.
Vurma demir kandan hani sevdu.
Kaldır kolları, vur kolları. Böyle. Sallama kolunu. Salla belini.
Merhaba, merhaba.
Tam bir şehir üniversite kaynaşması yaşıyoruz. Gemide çok iyi bir ortam oluşturduk. Dolayısıyla çok güzel bir kaynaşma meydana geldi. Gençler hem eğlendiler, hem dinlendiler, hem ordumuzun güzelliklerini izlediler. Ve çok iyi bu kaynaşma aynı zamanda e, üniversiteyle şehir entegrasyonu da sağlayacak. Bizim de bunu çok arzu ettiğimiz bir amaçtı bu. Dolayısıyla şimdi bu ortamı oluşturduk. İkramlarımızla çok güzel de bir ortam oluştu. Bir yandan e, türküler söylendi, halaylar çekildi, horanlar oynandı, kemençeler, de, değişik Urfa'dan Diyarbakır'a kadar, e, Samsun'dan Kırıkkale'ye kadar çok değişik yerlerden gelen arkadaşlarımızla mükemmel bir kaynaşma oldu. Bizim, bizim zaten arzuladığımız buydu. Tam bir uzlaşma, tam bir Kaynaşma oluştu. Dolayısıyla e, hedefimize çok şükür ulaştık. İnşallah şimdi e, fikri olarak da aynı zamanda teknik olarak da bilimsel çalışmalarla da Ordu'yu e, bir bütün halinde kalkındıracağız.
Ordu'ya yeni gelen, birinci sınıfa başlayan öğrencilerimizle bir oryantasyon programı gerçekleştiriyoruz. Bu bağlamda bu gemi turunu atarak öğrencilerimizin Ordu'yu tanımaları, Ordu'yu öğrenmeleri ve üniversitemize gelmenin memnuniyetini yaşayabilmeleri için onlarla burada bir aradayız. İlimizi tanıtma anlamında da biz elimizden gelen e, çabayı, gayreti ortaya koymalıyız. Tabii ben rektör olarak öncelikle üniversitemizin Türkiye'de iki bin altı yılında kurulmuş bir üniversite olmasına rağmen hakikaten kısa sürede hem fiziki gelişimini tamamlama hem de akademik anlamda, eğitim öğretim anlamında, başarı anlamında gerek sağlık bilimleri alanında gerek fen bilimleri ve sosyal bilimleri alanında iyi bir üniversite olması için nitelikli, kaliteli bir üniversite olabilmesi için çalışıyoruz. Buraya gelen her evladımızın, her öğrencimizin mutlu olmasını, iyi bir eğitim öğretim almasını arzu ediyoruz. Üniversitemiz öğrenci odaklı bir üniversite olduğunu söyleyebilirim ve bunu çok rahatlıkla ifade ediyorum. Biz öğrencilerimizin bu ilde, bu üniversitede her alanda mutlu olmalarını, huzurlu olmalarını ve burada okumaktan, üniversite okumaktan hakikaten bir huzur duymalarını canı gönülden arzu ediyoruz. Bu bağlamda Ordulu hemşerilerime, kardeşlerime şunu ifade etmek istiyorum. Zaten Ordulu hemşerilerim, Ordulu e, kardeşlerim burada öğrencilerimize ellerinden gelen katkıyı, desteği verirler. Ama ben bir kere daha hatırlatma bağlamında öğrencilerimize sahip çıkalım. Onlara ev kiralama noktasında yardımcı olalım. Evleri olmayanlara yardımcı olalım. Hamdolsun K Y K dediğimiz Kredi Yurtlar Kurumumuz özellikle kız öğrenciler konusunda Ordu'mda bir problem yok. Valimize de teşekkür ediyorum. Büyükşehir Baş- Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Bütün belediye başkanlarımıza, kurum kuruluşlara, sivil toplum örgütlerine teşekkür ediyorum. Biz üniversite olarak şehrimizde bütünleşen, şehrimizde işbirliği içerisinde olan bir üniversiteyiz. Bu bağlamda öğrencilerimize sizlerin de hoşgörülü, yardımsever, onlara yardımcı olan, kendi evlatlarınızmış gibi, kendi çocuklarınızmış gibi onları görmeleriniz, onlara rehberlik etmeniz, yardımcı olmanız, inanın Ordu'nun yaşanabilmesi ve tanınabilmesi anlamında son derece önemli.
Güzeller içinde Sen içinde.